Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, devler cirit oynarken eski hamam içinde. Siz dinleyin tekerleme, ben yiyeyim şekerleme. Arabanın tekeri, İstanbul'un şekeri. Tekerek mekerek, eve geldim sekerek. Ninem lokma pişirmiş, sayısını şaşırmış. 3'e 5 dedi, kuruya yaş dedi. Ak kedi, kara kedi lokmaları bir bir yedi. Şaştım, koştum, hamdım, piştim, yandım, tutuştum, eşekten düştüm. Bilin bakalım size ne getirdim? Masal. Evet, size bir masal getirdim. Bir varmış, bir de yokmuş. Çok uzaklarda bir vakitler 3 tane akıllı keçi yaşarmış. Birinin adı Küçük Akıllı Keçi, birinin adı Ortanca Akıllı Keçi, birinin adı da Büyük Akıllı Keçiymiş. Küçük Akıllı Keçinin hiç boynuzu yokmuş. Ortanca Akıllı Keçinin küçük boynuzları varmış. Büyük Akıllı Keçinin de kocaman ve güçlü boynuzları varmış. Bu üç akıllı keçi çayırlarda otlar, gönüllerince oynar, hoplar, zıplar, karınlarını da bir güzel doyururlarmış. Ancak günlerden bir gün çayırlardaki otlar sararmış, kurumuş, yiyecek hiç ot kalmamış. Bizim akıllı keçiler de nehrin diğer tarafına geçmeye karar vermişler. Ancak nehrin üzerinde bir köprü, köprünün altında da kocaman bir dev varmış. Bu dev köprünün üzerinden kimsenin ama kimsenin geçmesine izin vermezmiş. Bizim akıllı keçiler kafa kafaya verip devi alt etmek için bir plan yapmışlar. Önce küçük akıllı keçi köprüden geçmiş. Tıkır da tıkır, tıkır da tıkır, tıkır da tıkır. Dev bu sesleri duymuş. Köprümün üstünde yürüyen de kim öyle? Benim ben, küçük akıllı keçi. Demek bir keçi. O zaman seni yiyeceğim. Beni yeme, beni yeme. Birazdan ortanca akıllı keçi gelecek. O daha etlidir. Onu yersin. Tamam öyleyse, demiş dev ve küçük akıllı keçi köprüyü geçivermiş. Ardından ortanca akıllı keçi köprüyü geçmeye başlamış. Onun adımları biraz daha büyükmüş. Takır da takır, takır da takır, takır da takır. Dev sesleri duymuş. Köprümün üstünde yürüyen de kim öyle? Benim ben, ortanca akıllı keçi. Demek bir keçi. O zaman seni yiyeceğim.
Beni yeme, beni yeme. Birazdan büyük akıllı keçi geçecek. O benden daha etlidir. Onu yersin.
Tamam öyleyse,
demiş dev ve ortanca akıllı keçi de köprüyü geçivermiş. Sıra gelmiş büyük akıllı keçiye. O da başlamış köprüyü geçmeye. Ama onun adımları en büyükmüş.
Tokur do tokur, tokur do tokur, tokur do tokur.
Dev bu sesleri duymuş.
Köprümün üstünde yürüyen de kim öyle?
Benim ben, büyük akıllı keçi.
Demek bir keçi. O zaman seni yiyeceğim,
demiş dev. Tam büyük akıllı keçi yiyecekken büyük akıllı keçi o kocaman ve güçlü boynuzlarıyla deve vurmuş. Dev de cumburlop diye suya düşmüş. Bu deve bir ders olmuş. Dev bundan sonra kimseye karışmamış. Kimsenin köprünün üstünden geçmesine de mani olmamış. Akıllı keçiler de nehrin diğer tarafındaki yemyeşil otlarla gönüllerince karınlarını doyurmuşlar, eğlenmişler, oynamışlar ve bir ömür mutlu yaşamışlar. Bu masal burada bitmiş. Gökten tam 3 tane elma düşmüş. Bir tanesi akıllı keçilerin başına, bir tanesi bu masalı anlatanın başına, diğeri de bu masalı dinleyenlerin başına.